Let's go. Pompalı artı D B. Neydi o? Y M T. Bu arada o, bunu yapmak çok keyifli ya. Sniper da oynayabilirim ama bu oyun. Bilmiyorum. Eğer E M T bulursam okulda oynarım. Çıkmazsa sniper oynarız. sekiz x var çünkü. Abi artık S L'ler hiç ilgimi çekmiyor ya. Vallahi billahi. Ah ah. Lan eskiden ne oynardık S L'ler. Artık pompalı çekiyor canım. Eh, cicime. Bakalım. Sniper çıktı ya. Tamam, sniper oynuyorum abi. Bundan sonra böyle abi. Hangisi çıkarsa onu oynuyorum. Hangisi benim onu daha çok oynamamı istiyorsa o çıkıyor zaten. sekiz x'imiz aşağıdaydı değil mi bizim? Okey. La A K'de oynayasım var. Yok mu şöyle A K sniper kombosu? Güne böyle başlamamız. La var gibi duruyordu. Bakayım biraz daha lootlayalım da. Altta yine bir A K var. Hmm. Bisiklete gerek olmaz gibi duruyor. Varsayım tabi. Her ihtiyacım olabilir. Arabamız var mıydı hatırlamıyorum. Da basalım. Çantayı alalım. Sonra go. Bu A K skin'i çok iyi biliyorum ya. Oyunun bence en güzel A K skin'i. Direkt sorgusuz sualsiz. Gerek yok. Red Dot muydu o? Oğlum Red Dot ne lan o? Değil. sekiz x alalım holomuzun yerine. sekiz x nerede lan? Allah hıçkırık. A sekiz x.
Ah be oğlum ya. Oraya doğru koşsana oğlum. Daha yeri düşündüm de ı -ı, yemedi. Tabi sola garip garip koşturuyor çocuk. Girelim bakalım. <clears throat> O yukarıda öldürdüğüm adamı tutlamadım ya. Neyse. Nereden sıktı acaba? Oğlum A K'de bir, bir şeyler yapmışlar gibi ya. Baya tatlı vurdu. Dünden beridir A K güzel vuruyor gibi. Whiskey eyvallah canım, hoş geldin. Bu da varmış ama. Okeyiz ya. Bu oyun A K artı sniper. Damarlı A K artı sniper. Yanlışlıkla bunu attım ya. Al abi şunu da. Heh. Bunlara gerek var mı? Yok. Ne oluyor oğlum? Oğlum ne adamsın ya. Yedim beynine.
Sen bir tehlike var mı? Yok. Devam. Motor bu arada burada bir yerde durdu. Spreye durdu sanki o. Aynen solda. Solda mı? Anlamadım. <clears throat> Ne oluyor oğlum? Araba bir sola çekiyor. Ya. Burada bilmiyorum ya. Çok bir olay yok sanırım burada. Uçağın bu geçişine göre zaten burada çok fazla adam bulmak var orada. C dört patladı. Neyse bakalım birazcık da buraları iyice suyunu çıkartalım o zaman. S L R falan sıkanlar var. Anladım. Tokilerden sıkıyor. Ama yine de burada çok fazla kill çıkartamayız ki. Bakalım gidelim de bir üstlerine. Sanırım bir araba geçiyordu, ona sprey attı. Bir bakayım. Araba gittiyse buradan gitmiştir. O da buradan buraya gitmiştir. Buradan buradan şuradan şöyle derken burada bir yerdedir. Bir bakmışım rüya. Oğlum ne oluyor lan hepiniz? Headshot o. Tokici kardeşlerim biraz gergin ya. Bir sıkıntı olmuş belli. Onlar sıkıntı. Sıkık. Baktım bir daha vurdum kafana.
Bu arada buradan çıkmamız lazım yoksa öleceğiz. Bunu arabada giderken değil de arabadan inip yapmak lazım bu hareketleri. Basam direkt medkit'i ya. Bak sonraki hamlemi iyi izle. Arkadan gelmedi değil mi o mermi bana? Ana arkadan gelmedi. Lan o da, <laughs> o da burayı kesiyormuş. Neyi görüyor oğlum buradan? Nereye sıkıyorsun? İkisi birlik oldu ha şu anda. Ne adamsınız ya. Bu üç gitti tamam. Bu gittiyse şunu vuralım. Aim punch yedim. Ah, ah. Güzel zamanlamada aim punch attı herif. Ha buradan onun, ona açım var mı lan yoksa? Ben de vurdum. Aim punch ne? Nasıl yeniyor? Kanka işte tam ateş edecekken falan mermi yiyince yiyorsun. Yani normalde rakiplerim benim hiç yemiyor ama ben hep yiyorum. Bana hep olur, rakiplerime hiç olmaz. Öyle bir şey bu. Çok vakit kaybettim ya. Zaten onlar da çıktı herhalde. Giden başar. Adam uçak çağırdı. Dur lan, hissettim bu sefer. Bakarsa vuracağım. Tam uçağa bindiği sırada vurmam yok mu kafasına? Var. Var kanka. <laughs> Eğlendim.
Çok iğrenç güldüm ama hak etti kanka ya. <laughs> İğrenç gülüşümü hak etti yani. Çok canı sıkılmıştır çocuğun var ya. Vallahi canı sıkılmıştır. Öyle ölsem ben üzülürdüm yani. O kadar loot mood. Adam iki saniye sonra uçağa binecek ya. Uçağa binerken uçaktan indirdim çocuğu. Oo, bizim kardeşimize bak sen. Ama bunu bir dakika. O zaman smoke olayını iptal etmemiz lazım. Bizim kardeş çünkü toplamış bayağı bir şey. Tank çağırmayız. Airdrop çağırırız. Biraz daha gideriz. Öyle çağırırız bir şey. Ona lan buggy var orada. Oğlum bu adam yok değil mi burada? Arabaya binince ölmeyeceğim değil mi? Orada niye buggy var ya? Çok garip. Allah Allah. Sonradan da gel yani. Olan. Bak bakayım bir daha. Oh be oğlum. Manyak herhalde bu çocuk ya. Ben buna bir yakın oynayayım. Kanka hafif küçümsedim çocuğu. Allah sonumuza hayır etsin. Küçümsenecek kadar da varmış ama yani. Okay, nice. O adamın da üstüne baskı kurabiliriz ama ilk önce flare'ı bence çağıralım ya. Airdrop'umuzu çağıralım. Gelene kadar zaten bayağı zaman geçecek. Buraya mı çağırsak ki? Bence burada çağırmalık bir şey değil artık. Oyun çünkü buradan bir sonraki aşamaya geçtik. Of, şu arabayı alsam var ya. Alır mıyım lan? Kesin ama pik gelir buraya.
Gelmedi. Hayırdır? Şurada çağıracağız abi drop'u. Orada oynarız oyunumuzu. Adamla bir savaşırız ilk önce. Eve girmek istiyor ama sanırım o adam ya. Girsin abi. Al abi ev senin olsun. <laughs> Sen istiyorsan oraya gömebilirim. Hmm. Ha, vurdum. O vuruş bence önemli bir vuruş. Şimdi üstüne oynamalıyım. Medkit basabilir de olsun. Oğlum keyif kaçırdım ya resmen. Adam boost yokmuş ya. İyi iyi. Smoke'lar lazım. Molotoflar, bombalar zaten okey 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 okey. Benim biraz daha flash almam lazım sanki ya. Aynen şu şunları bırakıp flash alabilirim. Bayağı bir flash alırım hem de. Ama benim mermim yok bu sefer. Ama mermi zaten adamdan alamayacağım. <clears throat> Öldüm. What? Hadi be. Doğru seçmiştim bir de var ya. Abi nasıl ya? Nasıl ya? Abi nasıl ya? Yani oğlum nasıl öldürmüyor ki ya? Cam basıyor, kit basıyor. Oradan kaç vuracağım daha ben o adama? Üzdü ya onun ölmemesi. Kaç metre orası?
Hadi be oğlum. O tip e o lan da, adam <laughs> ha öldürüp öldüremediğimi <laughs> anlayamadım tam. İlk başta öldürmedim sandım, tepki verecektim. Nasıl kaçırdım diye. Ondan sonra öldürdüğümü gördüm. Ona döndüremedim tepkiyi. Kafa yedim kanka ben bu oyunda ya. Oh, drop'umuz da geldi. Ona şeyle gidelim ama arabayla gidelim. Yakın ama uzak. Kanka şöyle bir güzel bir silah çıkar mı? Çıkarmış. Ama şimdi bunu böyle oynayamayız. Buna bunlar lazım. Yani böyle oldu. Susturucu yok mu ya? kırk yıl başında canımız Groza çekti. Onun da susturucusunu mu oynayacağız? Liat. O adam var ya, o adam. Öldüremediğim için adam kill almaya devam ediyor şu anda. Oyunda killlerimi çalıyor benim. Ne yaptı o ya? Durdu sanki. Ne oğlum? Anlamadım ya. Adam tek tekne ne? Tek ne? Balık avlıyoruz chat. Ha, gördüm adamı. Gördüm adamı, onu kaçırmayalım. Pat. Adam <laughs> adam kaçırmadık da çıkarttık sanırım oyundan.
Lan bu ne? Gitti bu ağacı buraya ya. Nereye döndürsek acaba? Tokilerden çıkanlar oraya oynamıştır. Biz biraz daha sağ tarafa doğru yönelelim bence. Ama o alanı kötü çekti. Şurada takılabilir miyiz? Bakacağım bir. Ev dolu şimdi. O zaten ona hemfikiriz. Evin şu sağ, şu yamacından oynayabiliriz sanırım aynen. Gittiğim yerde bir adamla karşılaşmak istemiyorum da. Ya da karşılaşırsam açık mesafede karşılaşayım. Smoke'larla falan oyun döndürelim. Ne o ne lan? Ne bakıyorsun lan bana? İndir lan o drone'u. İzlemeye devam et al. Getir getir drone'u getir. Evin içindesin biliyorum. İndir o drone'u indir. Evet, dört kişi kaldı okey. Burada ölüler var. Alanın kapanmasını bekleyelim. Yukarıda pozisyonumuzu alalım. Buggy hiç hoş durmuyor burada. Yok mu sniper'ımın tadına bakmak isteyen ha? Lan bomba yedirtti de. Benimki daha tatlıdır. Sniper tek. Tek. İyice bekleyelim mi şu arkayı? Evden çıkan adam da nereye koşacak? Buraya koşacak eğer aşağıdaki evde biri varsa. Ama yok sanırım ya. üç kişi kaldı zaten oğlum, hadi lan. Çıkın lan ortaya. Buradan daha kill alsam on beş kill'le bitirdik kanka, tertemiz. on üç on dörtte bence Erangel maçları için gayet iyi. Dur bir, birazcık zorlayalım bakalım kill almayı. Risk alalım azıcık, risk.
A W P'si yoksa iyi. Bakın bir tane adam kesin sağda. Tam şurada olması lazım. Bu, bu kesinleşti. Oyuncu dağılımına göre orada adam olması lazım bir tane. Yoksa bunlar hani birbirini görmeden yaşayamazlar. O ne? Adam mı o? Kaya. Bir tanesi şuradan çıkabilir. Onu şüpheleniyorum ama buraya bakmayacağım. Aklımda bir şüphe kalsın orada. Ee, şunu vursak, sağdakini vursam, soldakini vursam oyunu kazandım. Kafada bitti abi şu an her şey. Tam teoride bitirdik ama pratikte ne olacak? Adamları görebilsem her türlü bitecek de oyun. Aha. Vay Bambi vay. Oğlum, tamam lan, sakin ol. Son anda gördüm çocuğu. İşte, işte bu hoş değil. Şimdi benim buna oynamamam lazım kesinlikle. Umarım o da bana oyun yapmıyordur. O kendine bomba atmaya devam etsin orada. Oğlum Allah canımı almasın. Nasıl korktum şu an. Çünkü niye biliyor musun? Bunda savaşırken şurası e, pushlayacak bana. Arada kalacağım. Ha, buradan koşmak istiyorsan dene. Ama buradan izin vermem koşmana. Orası boşsa bu, bu savaşı alırız. Oğlum kaç tane bomba attın sen? Arada kalan kişi ben olmayayım ya. O yüzden koşuyorum. Nitekim ben olmadım. Al sniper da bir erkek gibi sniper savaşalım. Hızı bitti. Ne oldu? Ay bismillahirrahmanirrahim. Alan bende mi onda mı? Yok, onun koşması lazım. Ben de vurdum sanırım ya. Bakayım peek atmıyor. Ama sola geçmiş, bir dakika. Vurdum kafanı. Ay. on bindays bombalarına maruz kalacaksın kardeşim, kusura bakma.
G G man. G G man. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen aşağıdaki P U B G nokta com linkinden desteklemediyseniz hala YouTube tarafı desteklemeyi unutmayalım. Ee, bu arada droplar aktif. Drop almak istiyorsanız, oyun içerisinde ücretsiz item kazanmak istiyorsanız hem Twitch Prime itemları hem de dropları alabilirsiniz şu anda. Ee, hemen size nasıl yapacağınızı anlatıyorum. YouTube tarafı, e, hemen size de şu aşağıda link vardır. O linke tıklayarak, bu linke tıklayarak, eğer canlı yayından izliyorsanız da bu linke tıklayabilirsiniz. Şuradaki droplar için ve skinler için destekliyor. Veya YouTube yorumlar kısmında var. Neyse, Discord, Facebook, Twitter herhangi bir şekilde giriş yapıyorsunuz buraya. Efendim buradan giriş yaptıktan sonra bu on k days buradan gönder diyorsunuz. Burayı destekliyorsunuz oluşturucu hesaplar kısmından. Ondan sonra Steam hesabınızı bağlıyorsunuz. Amazon hesabınızı bağlayabilirsiniz ve Twitch hesabınızı bağlıyorsunuz. Ondan sonra bizim canlı yayınları izlerken şurada droplar etkin var. Her ayın yirmisinde droplar açılıyor. Ee, sanırım ayın birine kadar falan, on bir gün falan sürüyor. Oradan droplar alabilirsiniz. Şu anki droplar bunlar. Her ay değişiyor bunlar. Bunlar şu anki droplar. Bir de Prime skinleri de e, bu ayın yirmi dördünde gelecek. yirmi dördünde de Prime skinlerini alabilirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederiz. G G's. Bizim de skinler için desteklemeyi unutmayın. Bye bye.